Evet güzel arkadaşlar, kabartma deseni biz ördük ve şimdi part düğmeleri kullanarak slip ya da skip deseni öreceğiz. Her zamanki gibi birebir kartımızı kullanıyoruz. Evet, makineye devreye alıyorum. Kartı daha doğrusu devreye alıyorum. Hazırlık sırası ve part düğmelerimizi bastık. Şimdi çok standart bir şekilde bizim skip ya da slip desenimizi öreceğiz. Evet, birkaç sıra ördük ve ayrılma sıraları. Tekrar makineye devreye aldım. Hazırlık sırası ve bir tane part düğmesini basıyorum. Evet, birkaç sıra ördük ve ne yapacağız biz? Kartımızı kilitliyoruz. Burada birkaç tane ayrılma sırası ve part düğmelerimizi basmadan önce hazırlık sırası. Kartımız kilitli. Part düğmelerimizi bastık. Ne olacağını bir bakalım. Kartı kapatarak part düğmeleri basıp birkaç sıra ördük ve çok ilginç bir <laughs> manzara ile karşı karşıyayız. Çok ilginç bir durumla karşıya çıktık. Bizim sadece öne çıkan iğneler örülüyor. Arkadaki iğneler örülmüyor. O yüzden ben birleştirme sırasını yapıyorum. İki tane sade sıra. Ve tekrar aynı şekilde önce devreye aldım kartımı.
Hazırlık sırası. Par düğmeleri bastım ve birkaç tane sıra. Evet, dört sıra ördüm ve sadece öne çıkan iğneler örülüyor. Geriye kalan iğneler örülmüyor. Birleştirme sırasını ördüm. Bu motif birkaç defa tekrarlayacağız. Birleştirme sırası. Birleştirme sırası tek de olabilir. Birkaç tane de olup olabilir. Bu tamamen size kalan bir şey ve hazırlık sırası. Par düğmeler ve birleştirme sırası. Yani bu şekilde örüp epey bir e, varyasyon sahibi olabiliyorsunuz. Evet, ben son kez bu şekilde örüyorum ve ayrılma sırasını örüyorum. Şimdi kartı aynı durumda bırakıyorum. Hazırlık sırası ve sadece bir tane part düğmesine bastım. Evet. Bu defa çok farklı bir örgü çıkıyor. Ve ben birleştirme sıraları yapmak zorunda değilim. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Ayrılma sırasını yapıyorum. Ve şimdi kartı her sıraya iki defa örülecek vaziyete giriyorum. Getiriyorum. Hazırlık sırası. İki tane par düğmesine ve düz örgü. Evet. Yeterince ördüm. Şu an kartı devreden çıkartıyorum. Birkaç sıra ve ipi koparıyorum. Bizim neler örüldüğünü bir bakalım. Kumaşımız epey bir uzun çıkmıştır zaten.
Evet, görüyorsunuz. Burada neler yaptığımız, nasıl bir çalışmalar yaptığımız belli oldu. Hem de demek istiyorum, arka önde bu defa çok ilginç çıkmış, çok farklı çıkmış ve burada sadece beyaz renkler değil, farklı renkleri kullanarak çok ilginç bir örgü yapabiliriz. Ters önde çok ilginç çıkmış. Evet güzel arkadaşlar, burada sade ördük, hatırlarsınız. Ondan sonra kartımızın pozisyonu değiştirmeden bir tane part düğmesini kullandık. Ondan sonra biz ne yaptık? Kartımızı kilitledik. Ve ondan sonra ayrı düz sıraları koyarak bu şekilde ördük. Burada ne oluyor? Kabarmış birkaç tane ilmek var ama bunların arasında, arkasında dümdüz bir ilmek duruyor. Bir tane upuzun. Çok güzel ve çok hoş bir desen. Sonra bir tane aynı şekilde kartı kilitledik. Bir tane düğmesine bastık. Ne kadar benzer bile olsa ama bir önceki desenden farklı çıkmış. Bir alttakine benziyor ama yine de farklı ve burada kumaşımız çok daha kalın çünkü her sıra iki defa aynı şekilde örüldüğü için çok daha farklı olmuştur. Birazcık daha belirgin ve kabarık ve kalın, aslında ceketler için ideal bir kumaş olabilir. Evet arkadaşlar, bu şekilde manzara resimleri de yapıp mutlaka video içinde paylaşacağım.